Üçüncü soruda K ve L noktalarının elektrik alan şiddetleri oranı sorulmuş. Şimdi arkadaşlar üçgen bir yapı var ve bu üçgen yapının şu köşelerine iki tane yük yerleştirilmiş. Bu artı Q, bu eksi Q. Çok net çıkmamış soruda. K noktasında ve L noktasında oluşturdukları elektrik alanları hesaplamamı istiyor. Öncelikle L noktası olarak bakıyorum. Ben eğer artı 1 kulompluk elementer yükün bu noktada olduğunu düşünürsem, burası artı Q olduğu için dışarıya doğru, yani şu şekilde bir elektrik alanı oluşur diyorum. Ben buraya birinci yük dersem bunun oluşturduğu elektrik alanı E1 olarak gösteriyorum. Buna da eğer ikinci yük dersem ikinci yükün oluşturduğu yük cinsi eksi olduğu için elektrik alan şiddetimin ne olması gerekecek o zaman? E2 kadar olması gerekecek. Baktığımız zaman aralarındaki açı L'de 120 derece olduğu için ELN'ye eşit olması gerekecek. Şu şekilde bir paralel kenar çizersek eğer EL diyelim. O zaman E1'in değerine eşit olması gerekecek. O zaman ben E1'i yazarsam K çarpı Q aralarındaki uzaklık 2D kadar olduğu için karesini aldım. 4D kare diyorum. Şimdi geldim K noktasındaki elektrik alana bakmam gerekiyor. Bunun K noktasında oluşturduğu elektrik alan aşağı doğru E1. Bunun K noktasında oluşturduğu elektrik alan yine aşağı doğru E2 şeklinde olduğunda o zaman bu da ne olması gerekiyor? Toplamları kadar olması gerekiyor. Eşit olduklarına göre, çünkü sadece yük cinsleri birbirinden farklı ama büyüklük olarak birbirlerine eşittir diyorum. Bunu da E2 şeklinde ifade edelim. K, Q bölü aralarındaki uzaklık her ikisinde de D kadar olduğu için D kare diyorum. Şimdi arkadaşlar ben E1'e K, Q, 4D kare dediysem eğer o zaman bunun ne olması gerekecek? 4E1 kadar olması gerekecek. O zaman EK dediğim benim. Şöyle yapalım. 2E2 kadarsa o zaman buradan 2 çarpı 4E'den ne gelmesi gerekiyor? 8E1 kadar olması gerekiyor. O zaman ben EK yerine ne yazıyorum? 8E1. EL yerine ise E1 yazdığımda oranlarsam 8 gelir diyorum. Dördüncü soruya baktığımızda şekildeki elektrik alanının sıfır olduğu nokta K'ya kaç D uzaklıktadır demiş. K noktasına eksi Q yerleştirmiş. L noktasına ise eksi 4Q yerleştirmiş. O zaman şöyle mi yapmam gerekiyor? Ben burada herhangi bir P noktası seçeyim. K noktasına olan uzaklığım benim x kadarsa L noktasına olan uzaklığım 6D eksi x kadardır diyorum. Şimdi K noktasının da bulunan eksi Q yükünün P noktasında oluşturduğu elektrik alan nasıl olması gerekiyor? Şu şekilde. Buna EK dedim.
L noktasında bulunan eksi 4Q yükün P noktasında oluşturduğu elektrik alanında şu şekilde olması gerekiyor. Burada oluşan toplam bileşke elektrik alanın benim sıfır olabilmesi için EK'nın EL değerine büyüklük olarak eşit olması gerekiyor. O zaman önce EK için yazıyorum. Nedir EK? K çarpı Q bölü aralarındaki uzaklığa x demiştim ben artık. X'in karesi. EL için yazmak istersem K çarpı 4Q bölü aralarındaki uzaklık artık 6D eksi X'in karesi şeklinde oldu. Bunlar büyüklük olarak birbirlerine eşit olduklarına göre ben bunları oranladığımda EK bölü EL 1 olur. İçler dışlar çarpımı yapmadan önce KQ'ları da şu şekilde bir eleyelim. O zaman ne oldu? 4x kare eşittir 6D eksi x'in karesi. Buradan da 2x eşittir 6D eksi x gelir. O zaman benim x değerim 2D kadardır diyor. Beşinci soruda P noktasının elektrik alanı ve yönü artı Q yükleri M'ye getirilirse nasıl değişir demiş. Önce P noktasındaki elektrik alanı bulmam gerekiyor. K'nın ve L'nin P noktasında oluşturduğu elektrik alanı bulabilmem için önce olan uzaklığı bulmam gerekiyor. Burası R, burası R olduğuna göre burası ne olması lazım? Kök 2R. Aynı şekilde buranın da kök 2R kadar olması lazım. Artı artı iteceği için buraya E1 kadar dedim. Artı artı iteceği için burası da E1 kadar olur. Ben bunu paralel kenara tamamladığımda demek ki benim bileşke elektrik alanım kök 2 E1 kadardır diyorum. Şimdi dediğim kök 2 E1'i ben yani E1 ifadesini bir kaç olduğunu bulalım. E1 eşittir K Q bölü kök 2'nin karesi dediğimde K Q bölü 2 R kare gelmiş oldu. Önceki elektrik alanım benim ne kadardı? Kök 2 E1 eşittir kök 2 bölü 2 çarpı K Q bölü R'nin karesi şeklinde ifade ettim. Daha sonra ben buradaki yükleri toplam getirdim, buraya aldım. Buraya aldığımda o zaman burada oluşan artı 2 Q yükün oluşturduğu elektrik alanı ne olması lazım? Burada ben tek bir elektrik alan vektörü şeklinde E2 olarak gösteriyorum. M noktasındaki yüklerin P noktasındaki uzaklığı ne kadar? 2R kadar oldu. E2 için yazıyorum o zaman. K, Q bölü 2R'nin karesiyle ifade ettim. O da K, Q bölü 4R kare şeklinde oldu. Bana şimdi M'ye getirildiğinde ne kadar değiştiğini sormuş. Buradakine ben ne diyebilirim o zaman? 2E2 diye ifade edebilirim. O zaman P noktasındaki elektrik alanım benim ne yapmış arkadaşlar? K ve L'de bulunduğundan biraz daha azalmış olur diyorum.
Altıncı soruda 0,6 kilogramlık Q yüklü bir cisim düzgün E eşittir 2 çarpı 10 üzeri 3 Newton bölü Coulomb elektrik alanına şekildeki gibi dengede olduğuna göre Q kaç Coulomb'dur diye sorulmuş. Şimdi bunun aşağı doğru bir ağırlığı var. Mg şeklinde gösterdim. Elektrik alan çizgileri artıdan eksiye doğru çizildiğinde demek ki buraya doğru buna etki eden ne olması gerekiyor? Elektriksel kuvvet. Konu anlatımında size elektriksel kuvvetin elektrik alan çarpı yük miktarına eşit olduğunu söylemiştim. Bu ipi ben uzattığımda şuradaki açı 37 derece. O zaman ben buradan tanjant alfa eşittir mg bölü ne yazabilmem gerekiyor? F elektriksel kuvvet yazabilmem gerekiyor. Tanjant alfa yani 37'ye baktığımda 3 bölü 4 eşittir mg'si 0,6 çarpı 10'dan 6. Artık elektriksel kuvvet yerine bana zaten soruda yük sorulduğu için ne yazmam lazım? E çarpı Q. Çünkü soruda bir de elektrik alan değerim verilmiş. 2 çarpı 10 üzeri 3 çarpı Q yükü diyorum. İçler dışlar çarpımı yaptığımda Q değerim buradan 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 kulomb kadar gelir. 7. sorumuza bakıyoruz. Bir kenarı 3 metre olan eşkenar üçgenin iki köşesine yükleri verilen şekilde küreler konulmuştur. Burada Q1 yüküm var artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomb. Burada Q2 yüküm var eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomb. Üçgenin üçüncü köşesindeki bileşke elektrik alanının yönü ve büyüklüğü. Artı artı 1 kulombda oluşturduğu ne olması gerekiyor? Şu şekilde E1 diyorum. Artı eksi olduğu için oluşturması gereken elektrik alan şu şekilde E2 diyorum. Her bir kenarı 3 metre olarak verilmiş. Şurası da 3. Eşkenar üçgen olduğu için şuraya 60 derece yazdım. O zaman buradaki açım 120 derece oldu. O zaman E1 değerinin E2 değerine büyüklüklerim aynı olduğu için ve uzaklıklarım aynı olduğu için eşit olması gerekiyor. Ben bir tanesi için hesaplamak istersem K Q1 bölü aralarındaki uzaklığın karesi K 9 çarpı 10 üzeri 9 Q 2 çarpı 10 üzeri eksi 9 aralarındaki uzaklığın karesi 3'ün karesi 9. 9'lar gitti. 10 üzeri eksi 9'da 10 üzeri 9 gitti. O zaman burada ne kaldı? 2. E1 de 2, E2 de 2 değerine sahip diyorum. Aralarındaki açı 120 derece olduğuna göre vektörel işlem yapıldığında bileşke elektrik alanım ne olması gerekiyor? 2 Newton bölü Coulomb olması gerekir diyorum. 8. soruda elektrik yüklü XY kürelerinin K noktasında oluşturdukları bileşke elektrik alanı E olarak vermiş. Buna göre kürelerin yükleri oranı sorulmuş. X'in K noktasında oluşturduğu elektrik alanın şu şekilde olduğunu düşünüyorum.
EX dedim. Y'nin K noktasında oluşturduğunda bu şekilde olması gerekiyor. Çünkü bu ikisinin bileşkesini aldığımda bana E bileşkeyi verebilir. Buna da EY dedim. Şimdi arkadaşlar bu da bir birim, bu da bir birim olduğu için EX EY'ye büyüklük olarak eşittir diyorum. Ki zaten çıkan sonuçta aslında bunların değerlerinin kök 2 katı kadar olmuş oluyor. O zaman ben şu şekilde yazabilirim. EX eşittir EY'ye ben E kadar desem. E eşittir K çarpı QX. K noktasına olan uzaklığım benim ne kadar? 2 birim. 2 birimin karesi 4. E eşittir K çarpı QY bölü QY'nin K noktasına uzaklığı 1 birim, 1 dedim. Ben bunları oranladığımda Qx bölü Qy değerim benim ne kadar geliyor? 4. Yalnız dikkat ederseniz soru bitmedi. Cevaplarda eksilik var. X'in artı 1 kulombu uyguladığı içeriye doğru olabilmesi için demek ki bunun yük cinsinin ne olması gerekiyor? Eksi. Y'nin K'ya uyguladığı elektrik alanının dışarıya doğru olabilmesi için bunun yük cinsinin ne olması gerekiyor? Artı. O yüzden başında Qx eksi olduğu için eksilik vardır diyorum. Son soruya baktığımızda artı Q yüklü küreler birbirlerine dokundurulursa yüzeylerinin elektrik alanları oranı kaç olur denilmiş. Şimdi arkadaşlar dokunma ile elektriklenmede kapasiteleri oranında paylaşıyordu. Benim toplam yük miktarım artı 2Q kadar. Toplam yarıçapım 4R kadar. O zaman şöyle yapıyorum. Artı 2Q'yu ben 4R'yi paylaştırmak istersem R başına düşen yük cinsim benim ne kadar olur? Artı Q bölü 2 kadar olur. K'nın yarıçapı R kadar olduğu için artı Q bölü 2 kadar diyorum. L'nin yarıçapı 3R olduğu için artı 3Q bölü 2 kadar diyorum. Şimdi EK için yazmak istersem ben K çarpı Q bölü 2 bölü uzaklığım ne kadar? R'nin karesi kadar. L için yazmak istersem K çarpı 3Q bölü 2 bölü uzaklığım ne kadar? 3'ün karesi 9R kadar diyorum. Bu ikisini oranladığımda K'lar gitti. Q bölü 2'ler de gitti. Şurada R kareler de gitti. Yukarıda elime kalan 1, aşağıda elime kalansa şurada bir 3'üm var ve 9'um var. 1 bölü 3 olduğu için ne olması gerekiyor cevabımın? 3'tür diyorum.